O kadar hastalandım ki, o kadar hastalandım ki bir anda inanılmaz, inanılmaz klima çarptı beni. Türkiye'den başladı bu. İndik ve herkese söylüyorum, kimse inanmıyor bana. Artık kendi çareme kendim bakayım dedim, gittim. Hepsini söyledim. Hiçbiri inanmadı, öyle mi dedim. Gittim bir eczane aradım. Ay. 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 Hello.
Hello.
Oh. Little.
How may I help you?
Yeah, yes. I am ill. A very stomach problem.
I'll help you out.
Oh.
And vomiting also?
Yeah.
Fine, I'll help you.
Oh. Başım.
Well, I'll give you this.
Yeah.
This is one tablet once.
One tablet.
Yeah, right now you can take it, or else you may take this also.
Yes.
I'll give you another substitute for this.
Yeah. Stomach.
It's for stomach.
Stomach.
Yeah, you can put it in a glass of water, one glass of water, this powder, and plus this tablet you can take it.
Yes. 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 Oh.
It will be all right within 5 minutes.
Every time.
It will, yeah, I understand. It's vomiting.
Yeah. Very, very big problem. Ya. Eczacı bile benim halimi görünce yani üzüldü, üzüldü adamcağız. Hintli üzüldü. Yani mümkün değil. O kadar zor gittim ki oraya kadar.
This is more helpful.
Hastalığıma da inanmadılar bilsen. Ah derdimi bilsen.
You'll be okay with this.
Ya sen biliyor musun? Bir Bülent Ersoy var, Bülent Ersoy. Hastalığıma inanmadı. İnanmıyorum dedi.
This is good.
Hayali büyük, hayalleri böyle büyük olan insan o Bülent Ersoy. Siz dedi hanımefendi hasta değilsiniz dedi.
Okay.
No, no, no ill. You, anlatamıyorum derdimi, anlatamıyorum. Çok hastayım.
You take this, you take this, you take this.
Çok hastayım.
This is good.
This is good stomach.
This, yeah, this is for stomach. Both are for stomach. This and this you can take.
Yeah. Kendimi almaya geldim. Kimse bana yardım etmedi. Hindistan'ın ortasında bıraktılar beni. Bir de inanmadılar. Hastalığa inanmamaz. İnanmamak ne demek? Ne demek? Diyorum ki Türkiye'den havaalanı doktoru beni uçurmuyordu. Uçmak zorundayım. İşime saygım var dedim. Hayır dediler. Biliyor musunuz ya? Ya. Yani derdimi anlatmak istiyorum da. Hani dolabı açıp anlatacağım ama size anlatıyorum. Yani anlayın işte.
Well, you can say a bit in English, please.
Şikayet ediyorum ama size değil. Yani o evrene gönderiyorum şikayeti.
It's a language problem.
Size değil ya.
Okay.
Ya öyle İnanmıyoruz diye bağırdılar. Ben onlar hasta olsa ne demek? O büyük geçmiş olsun. Ne yapabilirim? Düşünün, havaalanında yürüyemedim. Hele Hindistan'a indiğim havaalanında ağzım kurudu. Yürüyemedim, bana su bulun dedim. Çünkü çok su kaybettim 24 saat önce İstanbul'da. Girdim, derdimi de anlattım. Anladılar da hemen. Stomach dedim, problem dedim. İşte. Please. Yeah.
It's okay. You take this, this will be good.
Yeah, which one?
This will be fine. Take this one.
Ateş hangisi?
Take this one right now.
Ama bu stomach, bu stomach.
This is for headache and this is for vomiting, you can say.
Okay.
Yeah.
Okay. Tansiyon da biraz var, oynadı. Please.
It's okay.
Yeah? No. Bum bum.
You try this, you try this. This is a good medicine.
Yeah. Okay, how much? How much?
18, 25.
35.
25.
Writing, please.
25, please.
Okay.
I'll give you a bill also.
Okay, okay. Okay. Allah'ım.
Oh, don't worry.
Allah'ım.
Quite cool.
Allah'ım. Ah.
Go on.
Oh. Bir de burası çok sıcak tabii. Very hot.
Ah, it's very hot here.
Oh, today very hot. Ay bugün çok sıcaktı. Allah'ım, bütün arkam su içinde. Çok terliyorum, çok terliyorum. Ay bu terleme ne acaba böyle ya? Allah'ım. Allah'ım, arkalarım su gibi ya.
What's your name?
My name is Banu Alkan.
Sorry?
Banu.
Vanu.
Banu, yes.
V.
B, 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 yes.
V. B. B for Bombay.
N. Yes, Banu. Yes.
What's your doctor? Family doctor's name?
Family doctor name Bülent.
Sorry?
Bülent.
Bülent.
Yeah. <laughs> Aile doktorunuzu da konuştunuz mu? Kim dedi? Aa, aile doktorum Bülent Hanım. Çünkü ben her şeyimi biliyor, inanmıyor hastalığıma. <laughs> Bundan daha iyi bir aile doktoru mu olur? Ya inanmadı ya, family doktorum o benim artık.
That's okay.
Ya good. Ama her şeye o karar veriyor. İnanmam ben diye bağırıyor. <gasps> Allah'ım bu ne? Herkese yuttur, bana yutturamazsın. Aa, nasıl yani? Allah'ım. Thank you very much.
Thank you so much. Take this. You're fine.
Oh. Ayakta duramıyorum, başım dönüyor. Ağzım kuruyor devamlı. Su kaybı değil mi?
25. Indian currency 25.
Yes.
This is 10.
Ha, bu kaldı peki. Teşekkürler.
This is yours.
Thank you very much.
Thank you so much.
Bye bye.
Okay. Thank you so much.
See you. Ne kadar da geçer bu?
You'll be fine, all right.
Okay. Okay.
Sooner. Okay. See you again. Bye.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.